Değerli dostlar, herkesi saygıyla selamlıyorum. 8 Temmuz 2025 Semerkant'ta Afrasiyap yani Alp Er Tunga Müzesi'ndeyiz. Çok ilgi çekici bir şey göstermek istiyorum size. Semerkant'ın eski ismi Afrasiyap yani Alp Er Tunga şehri. O eski şehirde çok geniş kapsamlı bir arkeolojik araştırma, kazılar yapıldı. Bu da bu gördüğünüz freskler o dönemden kalma, Alp Er Tunga zamanından kalma freskler. Şimdi bu freskleri ne yapmışlar? Çizgileştirmişler. Şimdi Alp Er Tunga bu. Yani bu fresklere göre. Şimdi yaklaştırıyorum. Başlığına bakınız. Türk bayrağı yani ayla güneş veya yıldız neyse. Özellikle şu artı işaretine dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu tanrı demek Türklerde. Bu Atilla ile beraber geçti Batılılara. Yani bizden almalar o işareti. Bildiğiniz şu Alp Er Tunga'nın tasviri. Yani şu fresklere göre Alp Er Tunga'nın freski. Buradaki resimlerin işte çizgileştirilmiş şekli ise burada da yine aynı kişi işte elinde savaş aracı. Demiri ilk kez savaşta kullanılan Alp Er Tunga'dır. Daha önce de bahsetmiştim. Burada dikkat ettiyseniz yine aynı kişi aynı şekilde görülüyor. Başlık, işte savaş araçları vesaire. Yani yaşamadı denilen Alp Er Tunga bu arkadaşlar. Efsanevi olarak adlandırılıyordu ya, yani şey bu. Yani bunu Özbekistan'da yakmışlar. Şurayı çizgiye dökmüşler.